Sağlıklı gıda yoksa sağlıklı beslenme yok. Sağlıklı beslenme yoksa sağlıktan bahsetmek çok mümkün olmuyor, hele günümüzde. Hızlı yaşamın getirdiği işte çalışma düzeni, dışarıda yeme alışkanlıklarının artması, edinilmesi ve özellikle de genç jenerasyonda okul çağındaki çocuklar örneğin ev dışında sürekli kantin ya da okula yakın yerlerde yemek zorunda kalıyorlar. Peki buralara baktığınız zaman neyi görüyoruz? Atıştırmalık denilen bir sürü ürün ve bunların çoğu şeker içerikli, karbonhidrat ağırlıklı, yağ ağırlıklı gıdalar. Sonuçta aslında karnımız doyuyor ama sağlıklı beslenemiyoruz. Slow food'un ya da yavaş gıdanın, yavaş yemenin en önemli unsurlarından biri yemeği keyif haline getirebilme ve iyi gıda kullanma. İyi gıda. Ama yemeği hani böyle paketlenmiş hemen elinize alıp yiyeceğiniz yemekler gibi düşünmeyip o yemeğin nereden geldiğini, nasıl size ulaştığını, onun için kimlerin emek harcadığını düşünerek yemeniz gerek. İnsanların sadece bedensel sağlığından değil, ruhsal sağlığından da bahsetmemiz gerekiyor. İşte bu anlamda o birlikte yeme, sohbet ederek yeme, aynı masada yeme, yavaş yeme insan sağlığı üzerinde olumlu etkilere sahip. Yöresel tükenmekte olan o kadar fazla yemeğimiz, bilgimiz var ki. Tohumda bu başladı örneğin yerel tohumların, ata tohumlarının üretilmesi, paylaşılması gibi e, yavaş yemenin ya da slow food'un en çok üzerinde durduğu alanlardan biri de burası. İyi tohum olmazsa iyi besin olmayacak, gıda olmayacak. O halde iyi gıda için öncelikle iyi tohuma ihtiyacımız var. Eğer siz e, slow food yerine e, fast food'u tercih ediyorsanız tüketici olarak e, fast food asla sonlanmayacaktır. Ve trend, trend şu an e, tük-, sorumlu tüketici dediğimiz bir kavramı ortaya çıkarıyor aslında. Bu sorumlu tüketici ne yediğini bilen, ne tükettiğini bilen, neyi israf ettiğini bilen, israf etmemek üzere düzenini kuran ve kendi sağlığı için beslenmesine dikkat eden bireylerden oluşuyor.